Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Arkadaş çekilin, çekilin, çekilin. Ben cevap vermeyeceğim. Sadece basın mensuplarımızın iznini almadığım için hepinizden özür dilerim. Bundan sonra görüştüğüm herkesi, kişi için acaba izin veriyor musunuz diye soracağım size. Ne kadar büyük saygısızlık yani. Büyük saygısızlık.
Sinan Aygün iddialarını siz nasıl karşılıyorsunuz? Ne dersiniz? Böyle bir iddia atıldı ortaya biliyorsunuz.
Genel Başkanımız biraz önce ifade etti konuyla ilgili. Sanıyorum açıklama yaptı. Tabii şöyle söyleyeyim. Dün bir insanlık suçu yaşandı. Aslında insanlığın bittiği noktadayız. Böylesine bir vahşet yaşanırken gerçekten ülkemizin bütün gündeminin şu anda bununla meşgul olup buna odaklanmamız gerekirken bir nezaket çerçevesinde gerçekleşmiş bir yemeğin böyle bir konu haline getirilmesini tabii şaşkınlıkla karşılıyoruz. Doğrusu sadece şunu ifade edebilirim. Ortaya atılan adaylıkla ilgili o iddialar tamamen gerçek dışıdır. Onun altını çizmek isterim. Ankara ile ilgili çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah önümüzdeki günlerde olgunlaştığı zaman sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Peki, çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz.